Arif'cim görüyor musun bak. Nasıl yaprakları kurumuş. Menekşe bir de bunu atmaya kalkıyordu. Aldım getirdim ektim.
Sen iki günde adam edersin onu, hiç merak etme. Bak öbür çiçekler nasıl? Fıstık gibi oldular vallahi. Ha, bizimkilerin misafiri geldi herhalde.
Önemli misafirlerimiz var diyordu Menekşe.
Ee, buyurun, buyurun Selçuk Bey. Buyurun.
Merhabalar.
Hanımefendi.
Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun lütfen.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba yavrum, hoş bulduk.
Memnun oldum.
Kolay gelsin. Fide mi ekiyorsunuz?
Benim hanım çok meraklıdır bahçe işlerine. Yaz kış demez hep böyle uğraşır işte.
Ee, annem, babam. Anneciğim Saadet Hanım, Selçuk Bey. Ee, hani sana bahsetmiştim e, Koray'la Selçuk Bey iş ortaklığı yapacaklar diye.
Ha, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Koraycığım ne güzel, hep birlikte mi yaşıyorsunuz? Bana hiç bahsetmedin.
Yok aslında.
Evet, evet. Ee, <laughs> Selçuk Bey, evet. E, biz kayınvalidem, kayınpederim hep birlikte yaşıyoruz böyle.
Ay ne kadar güzel. Biz de çok severiz kalabalık aile, değil mi Selçuk?
Öyle ya. Bak şimdi seni daha çok takdir ettim. Biliyorsun benim için aile bağları çok önemlidir. E hadi o zaman buyurun.
Nereye buyuruyoruz?
Ee, Selçuk Bey buyurun diyor, hani birlikte yemek yiyeceğiz ya anne.
Ha öyle diyorsun.
E, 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 o zaman annemler sende hayatım. E, biz geçelim, siz birlikte gelirsiniz. Buyurun, buyurun efendim. Buyurun Selçuk Bey. Buyurun hanımefendi. Buyurun.
Menekşe. Kızım kocan neyin şovunu yapıyor böyle?
Ay babacığım aşk olsun, şov falan yaptığı yok. Hani öyle anlayınca, yani öyle zannedince o da bozuntuya vermedi.
Ha, e haklı tabii adam canım. Yani annemi babamı müştemilatta yaşatıyoruz diyecek hali yok adamın.
Anneciğim şu anda bunu tartışmasak. Gidelim, güzel güzel yemeğimizi yiyelim, sohbetimizi edelim. Ha? Tatlı olmaz mı?
Kızım, senin kocan hayatı boyunca bir kere bizi evine yemeğe davet etmedi. Şimdi kime neyin gösterişini yapacağız? O kadar uzun boylu değil. Hadi Hicran Hanım içeri.
Baba, babacığım, babacığım bak ne olursun. Bir kere böyle bir şey çıktı ortaya. İdare ediverseniz olmaz mı? Bir kerecik.
Kızım neyini idare edeceğiz? Biz şovmen miyiz? Gidip orada artistlik yapacağız ya. Gerek yok öyle bir şey.
Baba, benim şu kadarcık hatırım yok mu ya? Yani sadece bir gececik. Sadece yemek yiyeceğiz. Ne olur. Hadi kırma beni.
Efendim biz hanımla kalabalık sofralara bayılırız. Her hafta sonu çocuklar muhakkak gelirler. E malum iş, güç, torunların okulu derken doğru dürüst görüşemiyoruz tabii.
Anne, ben doydum. Ablamın yanına gidebilir miyim?
Tabii ki gidebilirsin tatlım. Yalnız ablan ders çalışıyor. Dikkat et, sessiz ol, tamam mı?
Tamam. Afiyet olsun.
Afiyet olsun yavrum.
Sağ ol canım.
Sağ ol güzel kızım benim.
Canım benim. Çok tatlı maşallah.
Sağ olun, sağ olun. Eksik olmayın.
Vallahi size çok imrendim Hicran Hanımcığım. Kızınız, torunlarınız hep birliktesiniz, ne güzel. Hele bu zamanda böyle damat bulmak zor tabii.
Ya arasanız bulunmaz değil mi oğlum?
<laughs> Anne, anneciğim çok incesin her zamanki gibi. Çok çok teşekkür ederim. Vallahi Selçuk Bey, kayınvalidem, kayınpederim diye demiyorum. Beni evlatlarından hiçbir zaman ayırmazlar. Sağ olsunlar. Çok severler. Ee, ben de tabii çok çok severim onları. Hatta ne yalan söyleyeyim, babamın yeri çok ayrıdır. Biz böyle fırsat buldukça hafta sonları falan tekneyle balığa falan çıkarız. Baba oğul. Çok güzel olur.
Çarpılacak ayol.
Ya ne kadar güzel. Çok şanslısınız Arif Bey. Bizim damatlar nerede? Hiç o taraklarda bezleri yok. Bir araya geldikleri an. Anca tavla oynasınlar.
Aa, biz babamla tavlayı da çok severiz. Değil mi babacığım? <laughs>
Öyle. Bir ara alacağım senin ifadeni.
<laughs> Ben bayılıyorum bunların muhabbetine. Böyle yıllardır baba oğul bunlar tatlı tatlı atışırlar hep.
Ne güzel.
Koraycığım, ailene hayran oldum. İtiraf ediyorum, bu kadarını beklemiyordum.
Aa, daha bilmediğiniz neler var. Ağzınız açık kalır.
<laughs> Belli belli efendim. Ne kadar güzel anlaşıyorsunuz. Ne güzel bir aile.
Vallahi böyle evlatlarınız olduğu için çok şanslısınız Hicran Hanım.
Ya, ya neler var.
Anasını babasını sokağa atanlar mı istersiniz? Evini almayanlar mı istersiniz? Ya görüyoruz, hep duyuyoruz.
Aa, hala kaldım öyle insanlar anneciğim.
Ya.
Hiç olacak iş mi? Olur mu öyle şey canım? İnanılır gibi değil yani. Benim için aile dediğimiz zaman akan sular durur. Yani insanın biraz vicdanı, biraz duyarlı olursa zaten aksini düşünmek ne mümkün? Ne ayıp şey. Aa, olacak iş değil.
Uçtum çocuğum, uçtum. Evet. Benim için tamamdır Koraycığım. Bu işi daha fazla uzatmanın anlamı yok. Yarın ofise gel, şu sözleşmeyi imzalayalım.
Vallahi hiç söylemeyeceksiniz sandım. Koşa koşa geleceğim. Koşa koşa. <laughs> Ya o zaman hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Abi. Ah. Ne yapıyorsun ya burada?
Aa amca bize televizyon mu aldın?
Evet efendim, prenses için özel sipariş. Asiye Hanım'a televizyon lazımmış da. Ya cimcime babaanneyle derbi izleyeceğiz ya Fenerbahçe.
Yaşasın.
Sabah soruyordu o da. Bu telefondan izlenir mi maç falan diyordu bana.
Ya.
Eniştemlere gittiler babamla, yemekteler.
Annem.
Hı.
Babamla eniştemle de yemeğe gitti bir de.
Aynen. İşte misafirlerimi geliyormuş, bir şey oluyormuş, bir şeyler söyledi ama anlamadım ben de.
Allah Allah. Hangi dağda kurt öldü? Eniştem annemleri yemeğe aldı.
Gel hadi girelim, boş ver gel.
Ee, yemeklerimizi bitirdiysek tatlıya geçebiliriz. Aslında annemin baklavası çok meşhurdur. Fakat sizin geleceğinizi geç haber verdiğim için bana çok kızdı bugün. Çok kızdı, bayağı kızdı. Bugün baklavasız idare edeceğiz. Farklı tatlılarımız var, onları yeriz.
Eh, başka zaman o zaman inşallah.
Bizim kız kocasından beter.
Efendim kusura bakmayın, benim şekerim var da. Biz hiç e, tatlı yemeyelim, müsaadenizi isteyelim. Hadi Hicran, kalkalım.
Müsaadenizle.
Raci Bey geldi.
Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Ya bu da ama.
Ee, hoş geldin abi.
Hoş bulduk, merhaba. Afiyet olsun.
Hayırdır Raci? Evet, o ne öyle?
Ya bugün derbi var da. Biz derbileri bizim Hicran'ımla e, totemimiz var da. Kız unuttun mu derbiyi? Ha? Kaybederiz vallahi. Ee, ne yapıyoruz? Müştemilata mı geçelim yoksa burada büyükte mi izleyelim diyorsun? Ne diyorsun?
Sen oraya geç istersen.
Oraya.
Oraya.
Oraya ne, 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 nereye? Hiç, hiç, hiçbir şey anlamıyorum ben. Sen geleceksin herhalde evine. Değil mi? Yoksa bu gece bur- burada mı kalacaksın?
Raci Bey, anneniz burada yaşamıyor mu?
Yo, onlar müştemilata kalıyorlar. Niye ki?
Aferin Raci. Bravo.
Ben yanlış bir şey mi söyledim? Bir soğukluk oldu.
Ay sen yanlış bir şey söylemedin çocuğum. Efendim bizim çocuklarımız evimizi sattı. Gelinler de istemeyince biz sokakta kaldık. İşte kızımla damadım da bizi müştemilata yerleştirdi. Yani biz müştemilatta yaşıyoruz. Ah rahatladım. Vallahi içim şişti saatlerdir rol yapmaktan ya.
Anne, anne, ne yapıyorsun anne?
Kızım annen doğruyu söylüyor. Kusura bakmayın Selçuk Bey. Bu kırk tane yalana biz de ortak olduk. Özür dileriz.
Arif Bey, ben sizi anlıyorum. Burada özür dilemesi gereken birisi varsa o siz değilsiniz. Ben yalan söyleyen adamı sevmem. Hele ki büyüklerine karşı sevgisi, saygısı olmayan bir insanla hayatta iş kurmam.
Selçuk Bey.
Size iyi akşamlar efendim.
Selçuk, Selçuk Bey, bir, bir konuşsaydık Selçuk Bey.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Allah yardım etsin efendim. Yürü hanım.
İyi akşamlar. Eh, ben sizi geçireyim bari kapıya kadar. Abi ne yaptın abi?
Allah ben daha şimdi geldim ya. Hicom maç başlıyor vallahi. Ne yapıyoruz? İstiyorsan burada da izleyebiliriz bak. Eniştemde plazma da var değil mi enişte?
Ne plazması lan? Ben burada milyonluk anlaşmadan olmuşum, maç diyor hala.
Ya sen de doğru konuş Allah aşkına akşam akşam.
Haksız mıyım ama baba ya?
Ya tabii haksızsın ya. elli tane yalan söyledin. Bizi de ortak ettin bu işe ya. Şuursuz.
Gidelim canım artık. Hadi. Hadi kalkıyoruz.
Al lan sen de şu televizyonu gel.
Ağzına sağlık babam. Geç geç. Tek başına plazmayla ne keyif alıyorsun hiç anlamıyorum.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.